HG. Karakterin olayı bu işte. Boynuna eğip duruyor böyle sağa sola. Nice. What? Şerefsiz ya, bodoslama kullandı. Al bu da senin bana yaptığın bodoslamanın bedeli. İyi çar. Zaten oyunun en güçlü katili bu ya. Tartışmaya kapalı bir konudur. Ya. Efendim? Hayır. Otur. Hiç kimse satmıyor. Online'a yasak o tarz şeyler. Alkol için de geçerli aynı şey. Vallahi oyunun dinamiklerini anlamam da bir karakteri dengelemek bu kadar zor olmamalı. Cooldown'ını görüyor musun? Habire cooldown geliyor böyle. Sürekli atlayıp atlayıp duruyorum. Buna karşı loop atamaz zaten birçok insan. Ah be, yanlış ıskaldım. Zaten rakip de eğlenmeye çalışıyor. Anladı böyle çok hemşirenin bozuk olduğunu. Nerede oğlum adam? Başım döndü lan. Heh, burada. Bak, acilen yapılması gereken şeyi söyleyeyim mi size bu karakterle ilgili? Şu boynuna eğip şey yapmasını bir kaldırmaları gerekiyor abi. Sürekli boynuna eğip duruyor, benim midem bulanıyor şahsen. Ne gereksiz bir şey ya. Ha dışarıdan tamam öyle gözüksün de bana ne yani, ben niye yaşıyorum bu boyun eğmesini? Fıtık mıtık ne bok varsa beni ilgilendirmez. Bak yine boyun eğdik.
O dead hard'ları at at, sıkıntı yok. Bir daha zaten atamayacaksın. A anneni. Anneni. Anneni yani, tamam mı? Yani animasyona girdim, adamı alma animasyonuna. Gecikmeden dolayı alamadım. Bunu ev izleyen var, var tabii. Ya bunu sadece o tipleri oynuyor. Başka kimse oynamaz bunu. Abi dışarıya çıkamadım. Yanlış kişiye vurduk ama olsun. Nice. Otur abi. Bunda Iron Will mu var? Dead Hard'ım var biliyoruz. Medkit mi kullandın? Keriz seni. Nice. Gel. Dayanıklılık veren medkit girdi. Kullandı daha doğrusu.
Şu boyun eğmeyi acilen <laughs> düzeltin. Karakteri oynamama nedenlerimden birisi bu ya. Midesi bulanıyor abi insanın. Baksana olaya bak. Yine boyun eğ. Aynen abi. Yayıncı artı izleyenler kussun yani. Amacınız bu yani resmen. Fark etmez. Oh shit. Tamam, seni kovalayayım, hiç sıkıntı yok. Benim için daha iyi hatta. Dead Hard. Nice. Bir de 360 mı deniyorsun sen bana? Gel. Bu kanca kırılmış biri öldüğü için. Şuraya sarız. Otur abisi. Üst katta iyileştiğine çok eminim. Anladık, sayılı günü var. Nice. Bir hit daha atacağım sana ya. Okey. Bırakacağım. Kovalamaya gerek yok. Çok vakit kaybettik. Acilen kaldırın abi. Boyun eğmesin karakter ya. Baksana. Habire boyun eğiyor. Nice. Dead Hard attı. Aleykümselam Ero.
Nice. DS'in de yok artık arkadaşını kaldırdığı için. Gel. Okey, Noed çalıştı. Otur. Neden prestij basıyorlar? Çünkü bir prestij bile bassalar 3'e basmış gibi sayılacak falan filan. Tabii bazı ilave ödülleri de olacak. 3'e kadar basanların falan. Ben o yüzden basıyorum.
お兄ちゃん。
Nerede oğlum bu çocuklar? Bir yerlerde saklanıyorlar o kesin zaten de. Ha, gördüm orada birini. Dolaba mı girdin orada? Evet, bu dolabın içinde. Hangisi? Bu galiba. <laughs> Vallahi diğerini açıyordur herhalde o çocuk ya. Büyük ihtimalle. Son anda açtı. Direkt gelmiş burada saklanıyor zaten. Tüm prestijleri basmış gibi değil. Hayır, sadece o karakter için öyle sayılacak. Sen şu an 1 yaptın ya prestiji. Sana 3 yapmışsın gibi muamele gösterecekler. Bir de o karakterin sahip olduğu bütün perkler update gelince diğer bütün katil veya survivor'larda açılacak. Öyle de bir şey var. Kısacası hemşire bu oyunun en iyi katili, en güçlü katili.